En son Kartalkaya yangını demiştik. Hilmi Altın bizlerle beraber. Öncelikle başınız sağ olsun. Bir video göndermiştiniz sabahleyin.
Grand Kartal'da yer varmış ve biz de otele rezervasyon yaptırdık. Birlikte tatile gideceğiz Kaya.
<laughs> Evet.
Derin ailesiyle yan yana oda tutmaya çalışır mısınız dedi.
Bayağı. Çok güzel geçti bizim de. Keyifli geçti. Bahçede falan takıldık öyle.
Banu ablam da çalışıyor.
Evet.
Söyleyecek ama çalışamazsa da bir şey olmaz. En azından birlikte tatile gidiyoruz.
Çok şükür evet. Bu sene onlarla
Evet Hilmi Bey, başınız sağ olsun. Çok zor. Allah sabır versin.
Uykum benim biraz ağırdır. Ee, eşimin böyle bir bağırışına uyandım tam önümde. Çarşaflar bağlandı. Ben anlamam çarşaf bağlamaktan. Orada bazı e, kişiler e, çarşaf bağladılar. E, ben dedim ki yatak atalım aşağı. Çünkü çocukları indireceğiz. Yatakları attık. Çarşaflarla önce çocukları indirdik, sonra kadınları. En son işte biz inecekken e, benden önceki arkadaş da çarşaf koptu. E, çarşaf kopunca, yani ne kadar koptuğunu da bilmiyordum. Ben çıktım, baktım hakikaten çarşaf kalmamış yani. Yaklaşık on metreden kendimi aşağı bıraktım. E, hiçbir şey olmadı. Yani aşağı indim. Dedim ki yani onlar hani yaklaşık bir dakika, yani şimdi o zaman da kesin kestiremem ama aşağı yukarı bir dakikadır diye tahmin ediyorum. Bir dakikada üç katı inmişlerdir dedim kafamda. Yani kesin dışarıda beni bekliyorlardır diye düşünüyordum. Maalesef işte o gün yedi buçuk gibi haberi aldık.